Ah, video başlamış. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız ama ölürsem video biter arkadaşlar. Ölürsem video biter. Maalesef işte. Video biter. Uçan Karpuz'un bir yorumu var, onu çok gördüm, beğendim. Senin yorumun müzikten daha efsane demiş. Ve Uçan Karpuz'a bu video Uçan Karpuz için tam tamına 5 like. Sadece ama sadece 5 like atarsanız mutlu olurum. Neyse. Bugün ölürsek arkadaşlar bir kere challenge'ı kaybediyoruz. Bugünkü challenge'ımız ölürsek, Brawl Stars oynarken ölürsek, ki bu zor mod, ölürsek yani video biter. Bunu da ikili yapacağım, takımlı. Çünkü tek başıma yapmam çok zor arkadaşlar. İmkansız. 800 kupayım şu an. 1500 kupa olduğumuzda arkadaşlar, 1500 kupaya kadar her gün video atacağım. Brawl Stars her hafta falan. Her video Brawl Stars olacak yani arkadaşlar. 1500 kupadan sonra işte 1500 kupada biraz birkaç ay ara vereceğiz. 2 ay falan. Maalesef. Oo, beni yenerse çok mükemmel derim. O abi öldürdüm. Tam bro, aa, şey var orada. Dur, El Primo. Abi dalmayalım, roket atanlar var. Biri roket atıyor. Şu, aha öldü. Abi. Allah. Şu şey Colt güçlü. Baya. Güçlü güçlü olmasına. Oh, öldürdük. 2511 canım kaldıydı. Gidiyordum. Saklanayım arkadaşlar, ben şimdi dalmayayım. Abi beni vurdu yanlışlıkla. Abi kazandık. <laughs> İki daha maç oynayacağız. 3 maçtı eğer şey birinci olursak çok iyi olur arkadaşlar. Çok iyi olur. Benim için fark etmez ya, ikinci, üçüncü, ikinci alalım da bari. Üçüncüyü de alalım abi. Üçüncü umarım iyi bir gelmiştir. O Shelly çok iyi, çok iyi. Çok iyi abi, o da iyi karakter. Ama yenilmesin abi. Yenilirsek şimdi çok kötü olur. Sen bu kutuyu al. Ha, beni duymadı ama. Takım ne haber? <laughs> Çok iyi takımız. Hadi hadi biz başarırız. Başarırız. Ne? Evet ya. Bu ne? Takım değil miyiz? Tamam değiliz o zaman. Hadi git o kendi işine bak. Ha bak öldün şimdi de manyağı. Ne oldu? Ben siz başaramıyorsun gibi sanki. De herhalde ama. Herhalde ama. Bir takımına ihtiyacım var, takım şeyine. Bak Shelly, senden de bu aynı karakter var. Vur ona.
Bak hayatını kurtardım. Bana bir şey verirsin ha. Brawl Pass. Oh, öldürüyordu bu manyak beni. Psikopat. Oh, show them. Abi birinci olursak çok iyi. Allah. Birinci mi olunur la? Lan bize doğru gidiyor. Takım arkadaşımı korumam lazım. 10.300 canım var. Şunu şey yapayım da 700. Heh. Hadi. Allah. Oh, oh, oh. Oh. Au. Öldü. Asist. 11.000 canım var. 11.100 canım var benim ama birkaç. Şu kaçma lan. Baba baba baba. Bu o arkadaşı doğdu lan, bu ne? Baba babam öldü. Az daha ben ölüyordum takım. Takım çok iyi. Takım çok iyi. Evet arkadaşlar, rank 18 yapar mıyız? Son maça gireceğiz arkadaşlar. Umarım orada da yeneriz. Acaba 5 maç mı yapsak ya? 5 maç olsun arkadaşlar. Video çok kısa oldu ya. 5 maç yapalım. 5 maç. Bir 5 maç daha. Bir 2 maç daha yapmak zorundayız. 3. maçtayız. Umarım burada aynı rakibi gene aynı şey. Takım arkadaşımız. Umarım yenilmez. Çalıları saklanalım da biri geldiğinde vuralım arkadaşlar. Biri geldiğinde size haber edeceğim. Arkadaşım ölürse de saklanacağım. Şunu alayım. Hı, tamam. Tamam arkadaşlar. Biri gelmedi. Baktım. Aha. Hayır. Askar ve asker diye bir. Aha. Azerbaycanlı. Ben öldürdüm. Helal et. Helal et. Nita abi, bu Nita abi. Skinler. O da şekilde. Oha, adamın emojisine bak. Polis. Polismiş adam. Ems abo Ems ya yapma. Emzi Emzi Emzi. Remzi. Abi çok güçlü. Allah, 15 saniye ne manyak. 15 saniye ne? O zamana kadar geberirim ben. Ya Emzi yürü git abicim. Ems. Yürü git abi. Oh be, sonunda. Sonunda be. Tek başıma olunca bu beni bayağı yenecek, sucuk yapacak, çiğ köfte yapacak bu manyak. Ya dalma işte be manyağım. Dalma be şey. İşte abi %100 kaybedeceğiz biz bunu, biliyor musun? Çıktım. Şimdi oraya gireceğim. Mecbur sadece çalılarda saklanmak kaldı bana. Dalalım.
Aa, direkt sıkıyor bu manyak. Sıkma sıkma sıkma, ölmemem lazım. Öldüm ya. Öldüm ama ya. Yalnız takım arkadaşım ölüyorsa ben de ölmüş sayılıyorum. Aa, kesin ölecek. Öldü <laughs> ya. Üçüncü maçta öldü ya. Lanet olsun. Evet arkadaşlar, fail olduk. Bunun part 2'si gelecek. Yani bu da videonun sonu olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Aha, yeni bir şey Battle Pass. İşte Fortnite mı amına? Bu ne Battle Pass? Ha, Brawl Pass şeysi gelmiş. Neyse. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.